Konu yaz tatili ve plaj olduğunda mavi bayrak ifadesini mutlaka duymuşsunuzdur. Türkiye, İspanya ve Yunanistan'ın ardından en çok mavi bayrağa sahip üçüncü ülke. Birçoğumuz bu bayrakları plajlarda görmeye alışığız. Ancak kriterlere uyan marina, turizm tekneleri ve bireysel yatlar da bu bayrağa sahip olabiliyor. Kaynar ailesi de çevreye olan duyarlılıklarıyla teknelerine mavi bayrak alma hakkı kazanan sayılı kişilerden.
Tekneyi aldığımız zaman çevre temizliğine çok dikkat etmeye başladık. Çünkü gittiğimiz her yer bir sene sonra daha da kirleniyordu. Ne yapabiliriz? Bu kirliliği nasıl durdurabiliriz? Bununla ilgili araştırma yaparken karşımıza TÜRÇEV çıktı.
Başrolde Tuana kızımız vardı. Ee, o dönemde ikinci sınıf veya üçüncü sınıf öğrencisiydi. Denizlerimizi nasıl temiz tutarız diye bir röportaj yaptı arkadaşlarıyla önce. Sonra bir seminer ve sunum gerçekleştirdi. Bunu bir mavi bayrakla ödüllendirmek istediklerini anlattılar. O tarihten itibaren de her sene biz e, Tuana'nın liderliğinde çevreyle ilgili broşürler dağıtıyoruz. Mavi bayrakla e, ilgili insanları bilgilendiriyoruz. Denizimizi nasıl temiz tutarız, çevremizi nasıl temiz tutarız, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bugüne kadar da böyle geldik ve her sene mavi bayrağı almaya hak kazanıyoruz.
Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı tarafından elli bir ülkede uygulanan Mavi Bayrak Programı temizliği, donanımı, güvenliği ve sürdürülebilirliği temsil ediyor. Türkiye'de beş yüz elli bir plaj, yirmi üç marina, on dört turizm teknesi, on bireysel yatta bu bayrak dalgalanıyor. Mavi bayrak almak isteyen yatların uyması gereken dört kriter, on yedi davranış kuralı bulunuyor. Bu kuralların odağında ise çevreyi korumak ve sürdürülebilirlik var.
TÜRÇEV'in kriterleri gerçekten uyulması gereken, ister mavi bayrak taşıyın ister taşımayın. Denizdeyseniz uyulması gereken kriterler, olmazsa olmaz kriterler bunlar.
Her teknede bir atık deposu bulunur. Bu deponun asla açıklarda boşaltılmaması gerekiyor normalde. Aynı zamanda tekne içinde kullanılan bazı materyallerin de doğa dostu olması gerekiyor. Sabun, deterjan gibi.
Bulaşıklarımızı teknede deterjan kullanmadan yıkamaya çalışıyorum. Sonuç itibariyle zaten burada kullandığım su da atık su depomuza gidiyor ve bunu marinanın boşaltma tesislerinde atık suyumuzu veriyoruz. Çöplerimizi de ayrıştırarak marinanın işte plastik, cam, kağıt şeklinde ayrıştırarak marinaya teslim ediyoruz.
Aslında bunun en sağlıklısı evde farklı çöp kutularına koyup burada direkt onları atmak ama bizim teknede çok yerimiz yok. Bu yüzden tek bir poşette toplayıp onu burada ayırmak zorunda kalıyoruz. Genelde e, gıda bulaşan atıkları e, direkt kendi kısmına atamayız maalesef. O yüzden gıda bulaşanları evsel atığa atmak bazen daha uygun oluyor.
Pandemiden sonra bu tekneye olan ilgi daha da arttı. Fakat çevre temizliğine olan ilgi daha da azaldı. İnsanlar çok fazla kirletmeye başladılar denizimizi. Ses kirliliği de çok fazla olmaya başladı. Tabii bu kriterlerden bir tanesi de ses kirliliği ile alakalı. Biz devamlı insanlara, çevremizdeki tekne komşularımıza, işte gezi teknelerinde çıkan insanlara hep bu bilgileri vermeye çalıştık.